Bu dosyada medya bu dosyayı takip etmiyor diyelim. Yani Narin Güran kayboldu ama sosyal medyada hiç gündeme gelmedi diyelim.
Tamam.
Tamam mı?
Değil.
Çünkü Diyarbakır'da çok fazla böyle kayıp vakası var. Şimdi diyorsunuz ki orada aile fertleri diyor ki işte Narin'i biz 17.40'da gördük.
Hı hı.
18.40'da gördük. İşte Narin şuraya gidiyordu. Galiba bir kırmızı araba var. Kırmızı arabaya bindi. Orada tırnak içerisinde Suriyeli vatandaşların olduğu bir alan var. İşte o taraflara götürülmüş olabilirler. Onlar kaçırmış olabilirler. A terliği orada bulundu diye sürekli jandarmaya bilgi veriliyor.
Hı hı.
Şimdi eğer ki durum böyle olmuş olsaydı, yani sosyal medya bunu bu kadar didik didik incelememiş olsaydı, jandarma kayıp başvurusundan sonrasında köye gelecekti. Burada aile fertlerinin, Güran ailesi fertlerinin verdiği ifadeyi alacaktı. En fazla 3 gün, 4 gün Narin'i köyde ve dedikleri yerlerde arayacaklardı. 5. günde jandarma kışlasına geri dönecekti ve şu raporu tutacaktı. Narin Güran işte kırmızı bir arabayla, tespit edilemeyen bir arabayla kaçırıldığı değerlendirilmektedir diye dosya açık bir şekilde kalacaktı. Kamera görüntüleri, Ulusal Kriminal Büro'nun incelemesi, daraltılmış bazdaki hareketlilik, dosya delillere göre söylüyorum.
Hı hı. Tamam.
Narin Güran'ın Arif Güran'ın evine geldiğini belirtiyor.
Gösteriyor.
Yani ahırın oraya geldiğini belirtiyor. Eğer ki dosyadaki gibi Narin Güran ahırın orada eğer katledildiyse, öldürüldüyse, evet o zaman aile fertleri tarafından, aile fertlerinden birisi tarafından öldürülmüştür. Diğerleri de sonrasında naaşının yok edilmesi için devreye girmiştir.